Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri. Ankara Kulisi'ne hoş geldiniz. Artık yavaş yavaş haftanın ortasındayız. Ee, bugün neyi konuşacağız? Dün Cumhuriyet Halk Partisi'ne gitmiştik ee, ve e, seçmen savaşları dediğimiz o kararsız seçmenleri etkileme konusunda verilen mücadeleyi anlatmıştık. O programın başında e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu arasında var olduğu belirtilen o soğuk rüzgarlardan ve o soğuk rüzgarların artık ortadan kalktığından bahsetmiştik. Ee, bazı izleyicilerimiz bize ulaştılar. Bu konunun ayrıntılarını merak ettiklerini söylediler. Biz de C H P'lilerle başka görüşmeler daha yaptık. Özellikle C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın birçok kurmayla görüştük ve konunun ayrıntılarına da e, eriştik. O ayrıntıları da sizlerle e, paylaşmış olalım ama öncelikle bir kez daha altını çizelim ki e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun eğer, hani dün de bahsetmiştik, siyasette yirmi dört saat çok uzun bir süre ama eğer bir aksilik olmazsa Cumhurbaşkanlığı adaylığına kesin gözüyle bakılıyor artık. Partinin tüm kadrolarının, tüm organlarının C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda genel başkanlarının arkaların, arkasında olduklarını e, çok farklı ağızlardan teyit etmek mümkün. Ve işin ilginç tarafını da söyleyelim bu defa. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da aday olmayı istiyor. Yani sadece çevresinden gelen aday olacak gibi bir takım söylemler söz konusu değil. Kılıçdaroğlu da aday olmak istiyor ve dahi C H P'lilere göre Kılıçdaroğlu aday olursa kazanacağına çok emin. Bu nedenle de artık adaylığı istiyor. Lakin her zaman için altılı masanın iradesine saygı duyarım diyen Kılıçdaroğlu burada da son sözün yine altılı masa tarafından, liderler tarafından ortaklaşa bir iradeyle söylenmesi gerektiğini düşündürüyor. Gelelim esas konumuza. Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu meselesine. Şimdi parti içerisinde uzun süredir devam eden bir tartışma vardı. Kılıçdaroğlu adaylık tartışmasıyla birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da adaylık istediği, e, hani o güldür güldür şovdaki gibi kendimi de taca atmıyorum diye bir yaklaşımı olduğu uzun zamandır iddia ediliyor, konuşuluyordu. Hatta C H P içerisinde Kılıçdaroğlu taraftarları, İmamoğlu taraftarları diye bir ayrışma olduğuna dair de çok sayıda e, haber yazıldı, çizildi. Fakat e, gelinen son aşamada Kılıçdaroğlu ile İmamoğlu arasındaki o soğuk rüzgarların ya da sorunların ya da buzların erimesinden bahsedelim. Ne dersek diyelim adına, bunların aşıldığı belirtiliyor. Şimdi hatırlayacaksınız, e, geçtiğimiz e, günlerde İstanbul'da Esenyurt'ta bir sel meydana gelmişti ve bu selde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı olan İmamoğlu şehir dışındaydı. İmamoğlu bu konuda kendisine yöneltilen eleştirileri kabul etmemiş ve gerekli koordinasyonu sağladık, arkadaşlarımız görevinin başındaydılar demişler.
Öğreniyoruz ki C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu bu konuda Ekrem İmamoğlu ile bir görüşme gerçekleştiriyor ve yönetim tarzını beğendiğini, kendisi başında olmadan da ekipleri için, ekiplerin çalışıyor olmasının da kıymetli olduğunu Ekrem İmamoğlu'na iletiyor. İmamoğlu da partisinin genel başkanına desteği nedeniyle teşekkür ederken Kılıçdaroğlu tırnak içerisinde görüşme olumlu geçince de bu konudaki fikirlerini basınla da paylaşmaya karar veriyor. Hatırlatalım, biz e, Özgürüz Radyo'da bunu daha erken süreçte duyurmuştuk. Ve bu görüşme ardından ikili arasındaki buzlar erimeye başlıyor. En nihayetinde de İmamoğlu da C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına desteğini farklı noktalarda, farklı ortamlarda sunmaya başlıyor. Görüştüğümüz bazı C H P'liler ki bu C H P'lilerin çoğu Kılıçdaroğlu'nun en yakın çalışma arkadaşları arasında yer alıyor. Onlara göre parti içinde artık C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı tartışmasız bir konuma gelmiş durumda. Ee, ve buna göre de İmamoğlu da Kılıçdaroğlu için önemli bir isim olarak yerini koruyor. Hatta siyasi açıdan da Kılıçdaroğlu çok sık bir şekilde İmamoğlu için gelecek vadeden önemli bir isim vurgusunu yapıyor. Kurmaya göre Kılıçdaroğlu adaylığı istiyor ama son sözü de e, yine de liderler, yani altılı masadaki liderler söyleyecek. Ama esas değerlendirme, esas ilginç değerlendirme şimdi yavaş yavaş önümüzdeki günlerde bu konu Cumhuriyet Halk Partisi açısından çok konuşulmaya başlanacak. Bu kurmayın aktardıklarını sizlere harfi harfine paylaşmak istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Kemal Bey'in ilk günden bu yana gözde isimleri arasında. En değer verdiği projelerden biri diyebilirim. İlelebet de belediye başkanlığı koltuğunda oturmayacak elbette. Kendisi için rahatlıkla söyleyebilirim ki genel başkanımız bir gün bu koltuktan ayrılmayı kararlaştırır ise en güçlü adaylardan birisi de Ekrem İmamoğlu olacaktır. Fakat bunları konuşmak için henüz çok erken. Biz önce seçimi kazanacağız. Ardından geçiş sürecinde partimizin de güçlenmesi için kongreye kadar Kemal Bey koltuğunda oturacaktır diyor. Tabii buradan iki şey öğreniyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun adı e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı için geçiyor. Ayrıca da C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu olay ki Cumhurbaşkanı adayı olur ve bir de o seçimi kazanırsa bir süre partisinin başında olmaya da devam edecek. En azından partisi kongreye gidene kadar diyelim. Ankara Kulisi'ni Cumhuriyet Halk Partisi içerisinden bu önemli bilgilerle paylaşalım. Belki de önümüzdeki yıllarda C H P Genel Başkanı olarak ya da C H P Genel Başkanı adayı olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı da yapmış olan diye dillendireceğimiz Ekrem İmamoğlu'nu da konuşuyor olacağız. Ankara Kulisi'nden bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.